Evet arkadaşlar, burada EDC16C34 beynimizin KTAG cihazıyla EPROM ve flash bilgilerini okuyacağız. Masada bu beynimizi test etmek üzere immosunu kırmak için şu an içerisindeki yazılım dosyalarını çekiyoruz ve yedekleyeceğiz bunları. Araç beynimiz C4 Picasso'ya ait 1.6 HDI. Şimdi burada KTAG'de normalde kendisi doğrular, yani ben bunu biliyorum. Bu aracın beyninin bu olduğunu. Fakat şimdi farklı bir şey seçelim. Flash'ının farklı olduğunu gösterir bir şekilde bir dosya seçelim. OK dedik. Burayı backup'ta bütün dosyaları okumak istiyorum ben. Read dedim. Şimdi burada bize bir uyarı verdi. Recognize plugin, yani tanımlı olan beyin P66 diyor. Ford PSA P66, yani bizim bence takmış olduğumuz beyin bu diyor. Fakat sizin seçtiğiniz diyor. Ne demiş? P60 olanı. Şimdi geri geliyoruz. Buradan tekrar kese geldik. P66'yı seçtik. Buradan OK dedim. Read diyorum. Dosyalarımızı okuyoruz. Okuma işlemini yaptıktan sonra bu beyin üzerinde immobilizer'ını off durumuna getireceğiz. Sonrasında masada, cihazımızda bu beynin testini yapacağız inşallah.
Bu da test cihazımız MST 12000. Bunda test işlemlerini zaten yaparken çalışmasını siz de göreceksiniz. Evet. Okuma işlemimiz başarılı bir şekilde yapıldı sanırım. Bir hata gözükmüyor gibi. Evet. Şimdi bunu ben buraya EDC 16 C34 Grand Picasso EDC 16 C34 şeklinde kaydet dedim. Bana burada diyor ki do you want to save the files separately? Yani dosyaların ayrı ayrı kaydedilmesini istiyor musunuz? Evet. Başarılı bir şekilde kayıt işlemimizi gerçekleştirdi. Case'i kapatıyoruz. Bir sonraki videoda da immobilizer'ın off yapılması işlemini gerçekleştireceğiz. Hayırlı günler.